TYT'nin ilk konusu rasyonel sayılar. Son 8 senede her sene ikişer adet rasyonel sayılardan soru çıkmış. Toplam 16 tane çıkmış sorumuz var. Bu soruları çözebilmemiz için bizden istenen bilgiler rasyonel sayılarda ve ondalık sayılarda 4 işlem ve de bir rasyonel sayıyı ondalık sayıya çevirme başlıklarını bilmemiz dahilinde bu 16 soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Birinci sorumuzda demiş ki Ahmet 48 eş kareden oluşan bir tablonun 1/4'ünü kırmızı renge boyamış. Sonra bazı kareleri kapatan yeşil renkli bir etiket yapıştırmış. Yanda görünümü elde etmiş. Etiketin altında kalan kırmızı renkli kare sayısının bu bölgedeki kare sayısına oranını bulunuz demiş. Şimdi toplam 48 tane karemiz var. Bu 48'in 1/4'ü kırmızı renkte olduğuna göre 48'in 1/4'ü demek. 1/4 ile çarp. Buradan ne gelir? 48 bölü 4'ten 12 tane kırmızı karemiz var. 12 tane kırmızı. Ama yeşil etikette kapatılmış görünen kaç tane kırmızı var? 1, 2, 3 tane görünen kırmızımız var. Demek ki etiketin altında kaç tane kırmızı var? 9 tane kırmızı var. Şimdi toplam 48 taneydi. Bu 48 tanenin 12 tanesi kırmızıydı. O zaman 48'den 12'yi çıkartırsam 36 tane ne var? Beyaz karem var. Bu 36 tanesinin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15 tanesi görünüyor. O zaman bu 36'dan da 15 çıkartırsam 21 tane beyaz bu yeşil etiketle kapatılan bölgede 21 beyaz var. Yani bu yeşil etikette toplam kaç tane var? 30 tane neyim var benim? Karem var. Bunlardan kaç tanesi kırmızıya boyalıdır? 9 tanesi kırmızıya boyalı. O zaman kırmızıların tamamına oranı 9 bölü 30. 3'te de sadeleştirirsem ne gelecek? 3 bölü 10 buluruz. İkinci sorumuzda da yine ÖSYM benzeri bir soru. Yüksekliği 2.4 metre olan bir rafın en alt ve en üst rafları eşit hizada, en alt ve en üst eşit hizadaymış. Bir tarafı 4 bölüme ayrılmış, diğer tarafı eşit aralıklı 5 bölüme ayrılmış. Yani bu 2.4'ü 1, 2, 3, 4 bölmeye bölmüş. Ben o zaman diyorum ki 2.4'ü 4'e bölersem, buradan virgül kaydırdığımda aşağıya 0 ekliyordum. 24 bölü 40. Bunu da 4'e bölersek ne olacak? 6 bölü 10 yani 0.6. Her bir bölmenin uzunluğu 0.6. O zaman burası 0.6, burası 0.6, burası 0.6. Birinci cismimin olduğu yer o zaman zeminden ne kadar uzakta? 3 tane 0.6, o da ne yapar? 1.8 uzakta.
Zeminden uzaklığı. İkincisine gelecek olursam burayı ne yapmış? 1, 2, 3, 4, 5 bölüme ayırmış. Yani 2.4'ü 5'e bölmüş. Ondalıklı sayılarda payda 10 olursa işlem yapması kolaydı. Ben o zaman bunu 2 ile genişletirsem, 2.4 ile 2'yi çarparsam, yani 24 ile 2'yi çarparsam 48 olur. 2.4 ile de 2'yi çarptığımda 4.8. 5 kere 2'den 10 gelecek. Paydadaki 10'dan kurtulmak için ne yapıyordum? Bir virgülü kaydırıyordum. 4.8 bölü 10 ne gelecek? 0.48. Peki bunun zeminden uzaklığı kaç birim? 2 tane 0.48 olur. O zaman ikinci cismimin yerden yüksekliği 0.48 ile 0.48'i toplarsam 8, 8, 16 elde var. 1, 4, 4, 1 de elde 9. Demek ki buranın uzunluğu da neymiş? 0.96'ymış. Sorunun benden istediği ne? Kutuların bulunduğu hizaların yerden yükseklikleri toplamı. Yani bu ikisinin toplamını istiyor. 1.8 ile 0.96'yı toplarsam 6, 9, 8, 17 elde var 1, 2.76 bunların zeminden yükseklikleri toplamı deriz. Üçüncü sorumuzda rasyonel sayılarda toplama işlemini anlatan matematik öğretmeni her harfi bir rasyonel sayıya eşlemiş. Yazılan kelimenin karşılığının da harflerin eşleştiği rasyonel sayıların toplamıdır diye açıklama yapmış. Harflerden bazılarının karşılıkları yanında gösterilmiş. Buna göre kara kare kelimesinin karşılığını hesaplayınız demiş. Yani her harfi bir rasyonel sayıya eşliyorum. Şimdi burada K harfinden 1, 2 tane K harfim var. Bunun karşılığı neymiş? 1 bölü 8. O zaman bunları toplarsam 2 tane 1 bölü 8 gelecek. Daha sonra A'ya bakıyorum. 1, 2, 3 tane A var. A kimle eşleşmiş? 1 bölü 4 ile. 3 tane 1 bölü 4'üm var. Bunların da toplamıymış. Daha sonra 2 tane R harfim var. R harfi 1 bölü 16 ile eşleşmiş. 2 tane 1 bölü 16 diyorum. E harfi bir tane var. Kaç tane E harfi bir tane? Neyle eşleşmiş? 1 bölü 2 ile artı 1 bölü 2 dedik. İşlemleri yaparsam, şurada hızlıca sadeleştirmeleri yaparsam 2 ile 8'i sadeleştirirsem 1 bölü 4. Burada bir de pay kısımlarını çarptım. 3 bölü 4'üm var. 1 bölü 4 ile 3 bölü 4 paydalar aynı. Pay kısımları toplanır. 4 bölü 4'ten burası ne gelecek? 1 gelecek. Şu kısma bakacak olursam şurada da 2 ile 16'yı sadeleştirirsem 8 kalır. 1 bölü 8 artı 1 bölü 2'm var. Bunun da paydasını 4 ile genişleteyim. Ne olur? 1 bölü 8 artı 4 bölü 8'den burası 5 bölü 8 gelir. Bir birim de burada vardı. O zaman cevabım 1 artı 5 bölü 8'den 8 kere 1 8. Üzerine bir de 5 eklersem 13 bölü 8 olarak buluruz. Bir diğer sorumuzda da Ahmet bir aylık harçlığını şu şekilde kullanmıştır demiş. %16.7'sini yol masrafına, %13.1'i sabah kahvaltısı, %19.3'ü kırtasiye masrafı, 37.9'u da giyim alışverişi. Kalan parayı kumbarasına atmış. Kumbaraya attığı miktar aylık harçlığının yüzde kaçıdır diye sormuş. Şimdi harcamalarını hesaplayacak olursak 16.7'sini harcamış, 13.1'ini harcamış, 19.3'ünü harcamış, bir de 37.9'unu harcamış. Bunların toplamı 9, 1 daha 10, 13, 20. 20'nin sıfırı elde 2. Şuradan bir 6, 2 de elde 8, 11, 20, 27 gelir. Elde yine 2, 3, 4, 5, 8. Yani %87'sini harcamış. Bir şeyin tamamı %100'dür. 100'den de 87'yi çıkartırsam yüzde kaçını kumbaraya atmış? %13'ünü kumbaraya atmış deriz. Sorular farkındaysanız çok basit ve bu soruların tamamı ÖSYM'deki çıkan soruların sadece sayıları ya da hikayeleri değişmiş halleri. Her sene 2 adet soru geliyor. Soru tipleri tamamen aynı, çözümleri aynı. Sadece hikayeler değişiyor. Rasyonel sayılardan aynı mantıkla sorular çözmeye devam edelim. Bir diğer sorumuzda da 5 tane rasyonel sayı vermiş. Bu rasyonel sayıları toplamları 1'e eşit olacak şekilde ikili gruplara ayırırsak kim boşta kalır diye sormuş. Birincisi zaten 1 bölü 4, 1 bölü 4'ü yazdım. İkincisi 1 bölü 6 sadeleşmiyor, onu da yazdım. Üçüncüsü 9 bölü 12. Pay payda ikisi de 3'ün katı. Ben burada 9'u 3'e bölersem ne gelir? 3. 12'yi 3'e bölersem ne gelecek? 4 gelecek. Dördüncü sayım 2 bölü 16. Pay payda 2'nin katı. Yukarıyı 2 ile sadeleştirdim. 1 kaldı. Aşağıyı 2 ile sadeleştirdim. 8 kaldı. Son sayımda 21 bölü 24. İkisi de kaçın katı? 3'ün katı. Yukarıyı 3'e böldüm. 7. Aşağıyı 3'e böldüm. Ne yaptı? 8 yaptı. Şimdi paydaları aynı olanlara bakacak olursam 1 bölü 4'üm var, 3 bölü 4'üm var. Ben 1 bölü 4 ile 3 bölü 4'ü toplarsam ne gelecek?
4 bölü 4'ten 1 gelecek. 1 bölü 8'im var, 7 bölü 8'im var. 1 bölü 8 ile 7 bölü 8'i toplarsam yine 8 bölü 8'den 1 gelecek. O zaman bu 4'ü ikili ikili 1 oluşturacak şekilde gruplanıyor. Kim açıkta kalır? 1 bölü 6 açıkta kalır. Diğer sorumuzda da demiş ki bir matematik öğretmeni bir öğrencisinden 17 bölü 25, 17 bölü 25 sayısının ondalık gösterimini bulmasını istiyor. Ondalık gösterime çevirmek için ne yapmam lazım? Paydayı onun kuvvetleri şeklinde. 25, onun karesi 100. O zaman bunu 100 yapmak için neyle genişletirim? 4 ile. 4 ile 17'yi çarparsam 68. 4 ile 25'i çarparsam 100. Payda da 2 sıfır var. 2 basamak kaydıracağım. Ne olacak? 0.68. Öğrenci bu cevabı doğru buluyor. Yani 0.68'i buluyor. Fakat tahtaya yazarken onda birler ile yüzde birler basamağı. Onda birler burası, onda birler. Yüzde birler de bura ne? 8. Yüzde birler. Bunların birbirinin yerine yazıyor. Yani tahtaya ne yazıyor? 0.86 yazıyor o zaman. Öğrencinin tahtaya yazdığı ondalık gösterimin rasyonel hali. 0.86 dediğim, bunu ben ne yapabilirim? 86 bölü, virgülden sonra kaç tane sayı var? 2 tane. 86 bölü 100 diye yazarız. İkisi de çift sayı 2'ye bölünür. 86'yı 2'ye böldüm 43, 100'ü 2'ye böldüm 50. Yani aslında neyi hesaplamış? 43 bölü 50'yi hesaplamış yanlışlıkla. Bir diğer sorumuzda da demiş ki bir matematik öğretmeni sınıfta iki eş tahtadan birincisini 3 satır 4 sütun birinci tahtayı, ikincisini de 5 satır 6 sütuna bölerek özdeş bölümlere ayırıyor. Bir öğrencisini seçip istediği tahtaya her bölmeye farklı bir sayı gelecek şekilde sayılar yazmasını istiyor. Öğrenci sayıları birinci tahtanın 3'te 2'lik kısmına yazıyor. Şimdi birinci tahtada kaç tane özdeş kare vardı? 1, 2, 3. Bu tarafta 1, 2, 3, 4. 4 kere 3'ten 12 tane bölme var. Bu 12 tane bölmenin 3'te 2'lik kısmını kullanmış. 12'nin 3'te 2'si 12 kere 2 24 bölü 3'ten ne gelir? 8 gelir. Yani bu öğrenci ne yapmış? 8 tane sayı yazmış. 8 tane bölmeye sayı yazmış. 4 bölmeyi boş bırakmış. Diyor ki aynı sayıları ikinci tahtaya yazsaydı. İkinci tahtada kaç tane özdeş bölüm var? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Buradan da 1, 2, 3, 4, 5. 6'ya 5. Yani ikincisinde 6 çarpı 5'ten 30 tane bölme var. Eğer ikinciye yazsaydı bu 30 tanenin kaçını dolduracaktı? 8'ini. Yani tahtanın ne kadarı dolardı? 30'da 8'i dolardı. Bunu da sadeleştirirsem ikisi de neye bölünüyor? 2'ye 2 bölü 15 olarak cevabı bulurduk. Bu soruların tamamı, tekrar söylüyorum, çıkmış sınav sorularının hikaye ya da sayılarının değişmiş hali. ÖSYM tamamen bu ayarda sorular soruyor bize her sene rasyonel sayılardan. Başka bir sorumuzda da 3 tane tartı vermiş. Bu 3 tane tartıda birinci tartıda boş bardağın ağırlığı. Boş bardağın ağırlığı neymiş? 310 imiş. İkinci tartıda tam dolu. Tam doluyken 460'mış. O zaman diyorum ki ben 460'tan 310'u çıkartırsam bardağın tamamı ne kadar sıvı alıyor? 150 gramlık bir sıvı alıyormuş. Üçüncü tartıda da bir kısmı dolu bardağı gösteriyor. Üçüncü tartıda ne kadar ağırlığım var? 415. Bardağın kendisi 310 gramdı zaten. O zaman içindeki sıvı miktarı kaç gram olur? 105 gram gelir. Üçüncü tartıdaki bardağın kaçta kaçı doludur? Bardağın tamamı 150 alıyordu. Dolu kısmı 105. O zaman 150 de 105'i dolu. İkisi de ne yapıyor? 5'e bölünüyor. 5'e böldüm 21, 5'e böldüm 30. İkisini de 3'e bölünüyor. 3'e bölersem ne gelecek? 7 bölü 10, yani 3. tartıdaki bardağın 10'da 7'si doludur deriz. Burada da neyi belirtmişiz? Aynı tür sıvılar var. Bu sayede kaçta kaçı dolu olduğunu tespit edebiliriz. Sorumuzda da demiş ki tanesi 0,83 TL olan üründen 6 tane, tanesi 1,12 TL olan üründen 1 tane, tanesi 1,23 TL olan üründen 2 tane alan Ahmet ödeme için 10 TL verdiğine göre kaç TL para üstü alır? Şimdi 0,83'ten 6 tane aldıysam 6 çarpı 0,83 ödediğim paradır. 6 kere 3 18, elde var 1, 6 kere 8 48, 1 de elde 49. Çarpmadan önce virgülden önce kaç sayı vardı? 2. O zaman çarptıktan sonra da virgülden sonra 2 tane sayı olmalı. 1.12'den zaten sadece bir tane almış. O zaman 1.12 öder. 1.23'ten kaç tane almış? 2 tane. Bunu 2 ile çarparsam 2 kere 3 6, 2 kere 2 4, 2 kere 1 2. Virgülden sonra 2 sayı vardı. Yine 2 sayı olacak. O zaman benim ödemem gereken toplam para ne? 4.98 1.12 2.46'nın toplamı kadar. 8, 10, 16 yaptı. Elde 1, 10, 11, 15 yaptı. Elde 1, 5, 6, 8 yaptı. Yani benim ödemem gereken para 8.56. Ama ben ne kadar para verdim? 10 TL verdim. 8.56'yı bundan çıkartırsam ne gelecek? Buraya 10 dedik, 9, 9 dedik. 10'dan 6 çıktı 4, 9'dan 5 çıktı 4, 9'dan 8 çıktı. Demek ki 1.44 TL para üstü alırım. Bu sorunun benzeri radyo frekansı şeklinde gelmişti. Daha sonra su şişesi diye gelmişti. Hemen o mantıktan yine soru çözelim. Bir sayı doğrusu vermişiz. Sayı doğrusunda A noktasını işaretlemişiz. A noktasının bulunduğu ondalıklı sayıyı bulmamız isteniyor. Şimdi ben her iki birimi 80'den 82'ye her iki birimi kaç parçaya ayırmışım? 1, 2, 3, 4, 5 parçaya ayırmışım. Yani her iki çizgi arası iki birimi 5'e bölmüşüm. Bunu da 2 ile genişletirsem ne olacak? 4 bölü 10. Yani her iki çizgi aralığı kaç birimmiş? 0.4 birim. O zaman ben 84'ten başlıyorum. 0.4, 0.4, 0.4 ilerliyorum. 84'ten ne kadar ilerledim? 3 defa 0.4. 3 defa 0.4 demek 0.4 ile 3'ü çarp. 4 kere 3 12. Virgülden sonra bir sayı olduğu için virgülden sonra yine bir sayı olacak çarpım sonucunda. 84'ün üstüne ben 1,2 eklersem ne gelecek? 85,2 A'nın değeri olacak. Son sorumuzda da demiş ki 5 litrelik bir su şişesi önce 4 eş bölüme ayrılmış, sonra her bir bölüm 5 eşit parçaya ayrılmış. Önce bunu 4 parçaya ayırmışım. Sonra her bir parçayı 5 parçaya ayırmışım. O zaman 4 kere 5'ten kaç bölüme ayırmışım? 20 bölüme. Neyi 20 bölüme ayırmışım? 5 litreyi 20 bölüme ayırmışım. O zaman 5'i 20'ye bölersem ya da şunu da yapabilirim. Burayı 5 ile genişletirsem 25 bölü 100 gelir. O da ne yapar? 2, 0, 2 virgül kaydırır 0.25. Yani buradaki her bir parça neye denk geliyor? 0.25'e. O zaman ben diyorum ki burada kaç tane parça var? Zaten bu her bir bölümde 5 tane parça vardı. Şu kısmı 5 parça, bu kısmı da 5 parça etti 10. Şurası 11. parça, yani bu çizginin olduğu yer kaçıncı parça? 12. parça. Bu 12 parçanın her biri 0.25 olduğuna göre ne yapmalıyım? 0.25 ile 12'yi çarpmalıyım. Normal nasıl çarpıyorum bunu? 25 ile 12'yi çarpıyorum. 25 ile 12'yi çarparsam Ne gelir? 2 kere 25'ten 50, 1 kere 25'ten 25. Buradan ne yapar? 300 yapar. Virgülden sonra kaç sayı vardı? 2 sayı vardı. O zaman burada da virgülden sonra 2 sayı olmalı. 3,00. Yani kaç litre? 3 litre. Bu bulduğum 3 litre ne? Kalan kısım. Kalan kısım 3 litre. Soru bana neyi soruyor? Kullanılan su kaç litredir? Toplam 5'ti. Ben 3 litre kaldığına göre ne kadarını kullanmışımdır? 2 litre kullanmışımdır.